To the limit.
Evet arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde Öklit teoreminden bahsedeceğiz ve bunlarla ilgili soru çözümleri yapacağız arkadaşlar. Dilerseniz hemen başlayalım. Bak basittir. Hatta ben size bunu bir yerde göstermiştim arkadaşlar. Öklit teoremi bir soruda karşımıza çıkmıştı. Belki hatırlamışsınızdır. Şimdi tekrar edelim. Bir dik üçgende dik olan köşeden hipotenüse dik inildiğinde aşağıdaki bağıntılar oluşur. Kısaca ne demiştik? Dikten, bakın şu A açısı dik ya, dikten dik inildiği zaman arkadaşlar Öklit bağıntısı aklımıza gelecekti. Şimdi bakın h kare eşittir p çarpı k. Bakın şuraya h, şuraya p, k, b ve c diyecek olursak yüksekliğin karesi eşittir p çarpı k olmuş oluyor. Tamam. Şimdi bunu arkadaşlar hepsini, buradaki özellikleri hepsini ezberleyelim. Hepsini ezberleyelim. Bir kere ezberleyelim ama nereden geldiğini bilmekte de fayda var. Nereden geliyor? Vallahi arkadaşlar benzerlikten geliyor. Tamam mı? Yani bu özellikleri bilmeseniz de yapar mısınız? Tabii ki yaparsınız. Benzerlik bildikten sonra herhangi bir problem yok. Ama bunları bildiğimiz takdirde biraz daha hızlı yapacağız arkadaşlar. Zaten bütün geometri hayatımız boyunca bunları sürekli kullanacağımızdan dolayı mecbur ezberlemek zorunda kalacaksınız zaten. Tamam. Bunlar bize pratiklik sağlayacak. Hadi biz şimdi gelin ispatlamaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk önce şuradaki bağıntıyı ispatlayalım. Şimdi alfa, şimdi 90'lar birden fazlaysa alfa beta açılarına dalıyorduk ya, değil mi? Şöyle alfa diyelim, şuraya beta diyelim. O zaman alfa ile beta'nın toplamı arkadaşlar şu üçgende ne oldu? Alfa beta 90. Dolayısıyla alfa ile beta'nın toplamı 90 oldu. Beta ise buraya alfa, alfa ise buraya beta kalmış oldu arkadaşlar. Şimdi şu üçgen ve şu üçgende benzerlik uygulayacak olursam. Bak şu küçük üçgenden bahsediyorum. Alfanın karşısı H. Şu büyük üçgende arkadaşlar, şuradaki sağ taraftaki üçgende alfanın karşısı da ne olacak arkadaşlar? K olacak. Şimdi şuradaki üçgende beta'nın karşısı P. Diğer üçgende beta'nın karşısı H. Şimdi burada arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapacak olursam ne olacak? H kare eşittir P çarpı K olmuş oldu. Bakın ilkini ispatladık. Şimdi ikinciye bakalım arkadaşlar. Yine alfa beta açıları burada dursun. Şunu ispatlamaya çalışalım. Şuradaki üçgene bakalım arkadaşlar. 90'ın karşısı ne? C. Şimdi bir de büyük üçgene bakalım. Büyük üçgen. Büyük üçgen dedim, ABC üçgeni. 90'ın karşısında ne var arkadaşlar? P artı K var. P artı K var. Eşittir. Küçük üçgende arkadaşlar beta'nın karşısı P. Beta'nın karşısı P. Büyük üçgende beta'nın karşısı C. Buradan yine içler dışlar çarpımı yapacak olursam C kare eşittir P çarpı P artı K ifadesi gelmiş oluyor. Bakın şu ifadenin aynısı. Şimdi şuna bakalım. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi ise Şu sağ taraftaki üçgenle büyük üçgen arasında benzerlik yapacağız arkadaşlar. 90'ın karşısı ne? B. Büyük üçgende 90'ın karşısı P artı K. Küçük üçgende alfanın karşısı K. Büyük üçgende alfanın karşısı B. İçler dışlar çarpımı yapacak olursam B kare eşittir K çarpı P artı K ifadesi gelmiş olacak arkadaşlar. Tamam. Son olarak da bunu ispatlayalım. Daha öncelerden de arkadaşlar bunu biliyorsunuzdur. Muhakkak öğrenmişsinizdir. Bir üçgenin alanını, yani ben alan ABC'yi bulacak olursam, yani ABC üçgeninin alanını bulacak olursam taban çarpı yükseklik bölü 2. Taban dediğimiz arkadaşlar şunu P artı K'yı A olarak alacak olursak A çarpı yüksekliğimiz ne? H bölü 2. Peki ben aynı ABC üçgeninin alanını, bakın şöyle şu ABC üçgeninin alanını dik kenarlarının yani B ile C'nin çarpımının yarısı olarak yine bulabilirim. Ben aynı üçgenin alanını buldum. Dolayısıyla bunlar birbirine eşit olmak zorunda. Bakın paydadaki ikiler birbirini götürdüğü takdirde A çarpı H ile B çarpı C birbirine eşit olmuş oluyor. Dolayısıyla buradaki özelliği de ispatlamış olduk. Tamam. Örneklerimize bakalım. Ama örneklerimiz arkadaşlar benzerlikten ziyade ben direkt bu formülleri kullanacağım. Anlaştık mı? Örnek 1 ile başlayalım hemen. Bakın dikten dik inilmiş. Aklıma zaten Öklit bağıntısı gelecek. Tamam. H'ı bul diyor arkadaşlar. H'ı nasıl bulacağız? Bakın H ile ilgili formülümüz neydi? H kare eşittir P çarpı K idi. Değil mi? P dediğimiz burada arkadaşlar ne olacak? 2. Şu P ya. Şu da K. 2 çarpı 8. Yani H kare eşittir 2 kere 8 16 yapar. H'ı da buradan arkadaşlar her iki tarafın karekökünü aldığım takdirde kare ile karekök birbirini götürecek. H eşittir 4 gelmiş olacak. Şuraya 4 yazalım. C'ye bakalım. C'ye ait özelliğimiz neydi? C'nin karesi eşittir 2 çarpı 2 çarpı tamam. Yani 2 artı 8'den 10 gelecek. C kare eşittir 2 kere 10 20. Burada 20'yi de arkadaşlar 4 kere 5 yazabilir miyim? Yazabilirim. Her tarafın karekökünü aldığım takdirde kare ile karekök birbirini götürdü. C kaldı. Burada 4 arkadaşlar kök dışına 2 olarak çıkacak. 5 içeride kalacak. Dolayısıyla C'yi 2 kök 5 olarak bulmuş oluruz. Şimdi B'ye bakalım arkadaşlar. B'ye ait formülümüz neydi? B kare eşittir 8 çarpı tamamı. 8 çarpı tamamı 8 artı 2'den 10 gelecek. B kare eşittir 8 kere 10'dan 80 gelecek. 80 de 16 kere 5'tir. Dolayısıyla her tarafın karekökünü aldığım takdirde kare ile karekök birbirini götürdü. 16 dışarı 4 olarak çıktı. 5 de kaldı arkadaşlar. B'yi de buradan 4 kök 5 olarak bulmuş olduk.
Örnek 2'ye bakalım hemen şimdi. ABC dörtgende diklikler verilmiş arkadaşlar. X soruyor. Bakın şurada dikten dik inilmiş. Dolayısıyla burada aklıma Öklit bağıntısı gelmiş olacak. Yükseklik ile ilgili formülümüz neydi? Bak h kare eşittir p çarpı k. Formülleri hatırlata hatırlata gidelim. Yani h dediğimiz burada 4. 4'ün karesi eşittir. P dediğimiz arkadaşlar şurası. Burayı bilmiyorum. Dolayısıyla buraya ne diyelim? P diyelim. Tamam, P olsun. K dediğimizde bakın burada 2. 4'ün karesi 16 eşittir. 2 ile P'yi çarparsam 2P olacak. Her tarafı 2'ye böldüğüm takdirde P değerini 8 olarak bulmuş oluruz. Hemen buradaki değeri yerine yazıyorum arkadaşlar. 8 olarak yazdım. Şimdi BCD üçgeninde, şuradaki üçgende bakın 6 var. Hipotenüs arkadaşlar 8 artı 2'den 10. Hangi üçgen var? 6, 8, 10 üçgeni var. Dolayısıyla arkadaşlar x'imiz 8 gelmiş olacak. 3'e bakalım şimdi. Bakın diklikler verilmiş. Yine dikten dik inilmiş. Aklımıza ne gelecek? Öklit bağıntısı gelecek. 2'ler verilmiş arkadaşlar. 8 de verilmiş. Dolayısıyla x kaçtır diyor. Şimdi bak buradaki yüksekliğe ben h diyecek olursam h kare eşittir p çarpı k'ydı. P dediğimiz burada 2, k dediğimiz 8, h kare eşittir 2 kere 8'den 16 gelecek. Her tarafın karekökünü aldığım takdirde h değerini 16 dışarı 4 olarak çıkacak. Hemen h gördüğümüz yere bakın 4 yazıyoruz. Şimdi x'i bulmam lazım. X'e ait bir dik üçgen var mı? Tabii ki var. Nerede o? Bakın şu büyük üçgen arkadaşlar. Şuradaki büyük üçgen. Dik kenarlarına bakıyorum. Bak 8. Şuradaki dik kenar ne oldu? 6. 6, 8 ne üçgeni var arkadaşlar? 10 üçgeni var. Dolayısıyla x'imizi 10 olarak bulmuş olduk. Dördüncü örneğimize bakalım hemen. ABCD dörtgeninde bakın diklikler verilmiş. 6 ve 9 x'i soruyor. Bakın dediğim gibi birden fazla zaten burada 90 dereceler olduğu zaman ne yapacağız? Alfa beta açılarını yazacaktık hemen, değil mi? Benzerlikten yapabiliriz. Ama biz ne yapacağız? Öklitten yapacağız arkadaşlar. Şöyle bakın ben şimdi C'den AD'ye bir dik indirdiğim zaman ne oluyor? Arkadaşlar dikten dik indirmiş olmuyor muyum? Bu ne aklıma getirecek? Öklit bağıntısını. Burası 6 ise şu yükseklikte 6 olacak. Hatta şurası 9 ise şuradan şuraya kadar olan kısım 9 olacak. Şurayı bilmiyorum. Şuraya K diyelim arkadaşlar. Öklit bağıntısı yazacak olursam 6'nın karesi eşittir 9 çarpı K olacak. 6'nın karesi 36 eşittir 9 çarpı K. Her tarafı 9'a böldüğüm takdirde K değerini buradan 4 olarak bulmuş oluruz. Bakın burada yazdım 4 olarak. X dediğimiz şunun tamamı değil mi? 9 artı 4'ten X'i 13 olarak bulmuş oluruz.
Beşinci örneğimize bakalım arkadaşlar. ABCD dörtgen demiş. Tamam, diklikler verilmiş. Bakın 6'ya 4 verilmiş. AB'nin DC'ye oranı istiyor arkadaşlar. Bak AB'ye bağlı formülümüz neydi? Bakın AB'nin karesi değil mi? AB'nin karesi eşittir 6. 6 çarpı şunun tamamı değil mi? 6 çarpı tamamını bilmiyorum ya. Tamamına x diyelim. Şimdi DC'ye bağlı formül neydi? Bakın burada da Öklit bağıntısı tabii yapabilirim değil mi? Önce ona bakmak lazım. Bak dikten dik inilmiş. O zaman Öklit bağıntısı yapabilirim. DC'ye ait formülde DC'nin karesi eşittir 4 çarpı tamamı. Tamamına x demiştik zaten. Benden AB bölü DC oranını istiyor ya. Tamam. O zaman ne yapalım arkadaşlar? AB DC oranı gelsin diye birbirine bölelim. X'ler birbirini götürecek. 2'ye bölerim 3, 2'ye bölerim 2. Yani buradan AB'nin karesi bölü DC'nin karesi eşittir 3 bölü 2 geldi. Fakat ben karelerini istemiyorum ki. Ne yapıyorum? Ben kendilerini istiyorum. O zaman kareden kurtulmak için ne yapacağım? Her iki tarafın karekökünü alacağım. Buradaki arkadaşlar kare ile karekökler birbirini götürecek. Dolayısıyla AB bölü DC ifadesi gelecek. Sağ tarafta da bakın şöyle yazabilir miyim? Kök 3 bölü ayrı kök altında yazabiliyordum. Dolayısıyla bunu eşlenikten kurtarmak için ne yapıyorum? Pay ve paydasını kök 2 ile çarpıyorum. Kök 3 ile kök 2'yi çarparsam kök 6. Kök 2 ile kök 2'yi çarparsam 2 gelecek. Demek ki AB bölü DC oranı kök 6 bölü 2 gelmiş oluyor arkadaşlar. Altıncı örneğimize bakalım şimdi. Dik üçgen verilmiş, diklikler verilmiş. Tamam, açıortaylık verilmiş, 12'ye 6 verilmiş. X ne kadardır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar açıortay var. Kolların bir tanesi varsa biz de ne yapacaktık? Diğer kolda biz çizecektik. O zaman arkadaşlar diğer kolda çizdiğim zaman bak dikten dik inildi. Yani Öklit bağıntısı olmuş oldu. Tabi şunları da yapalım. Burası 6 ise şurası da 6 olacak. Şurası 12 ise arkadaşlar bu kolda ne olacak? 12 olmuş olacak. X'i şimdi buluruz arkadaşlar. Nasıl buluruz? Bak 6'nın karesi eşittir 12 çarpı şuradaki uzunluğu bilmiyorum ya. Buraya da ne diyelim? P diyelim. 12 çarpı P. 6'nın karesi 36 eşittir 12P. Her tarafı 12'ye böldüğüm takdirde P değerini 3 olarak bulmuş olurum. Bakın hemen yerine yazıyorum. 3. X dediğimiz şimdi 12 artı 3 olmadı mı? 12 artı 3'ten ne gelecek arkadaşlar? 15 gelmiş olacak.
7. sorumuza bakalım. AB ile KE birbirine paralelmiş. Bunları şekil üzerinde gösterelim. Tamam. Diklikler verilmiş. Bak 3 tane. 2'ye 6 verilmiş. ABC ve KD'ye birer dik üçgen demiş. X ne kadardır? Şimdi arkadaşlar burada dikten dik inilmiş. Öklit bağıntısını falan kullanacağımız aşikar. Bak tabi buradaki paralellik de bizde boşuna verilmemiş. Bu paralelliği de benim ne yapmam lazım? Kullanmam lazım. Bakın arkadaşlar dikkat edecek olursanız şu K noktasından BC'ye bir paralel çizecek olursam şöyle şununla da şunlar birbirine paralel oldu. Dolayısıyla şuradaki kısımla şuradaki kısım ne oldu arkadaşlar? Karşılıklı kenarları birbirine paralel olduğundan dolayı paralel kenar çıkmış oldu. Ne demek yani bu? Burası 6 ise burası da 6. Şurası 2 ise burası da 2 olmuş oldu. Tabi paralel olduğundan dolayı yöndeş açılar arkadaşlar bakın şunlar yöndeş açı değil mi? O zaman bunlar da birbirine eşit olmuş olacak. Şuradaki üçgende şunu maviyle çizelim. Şu maviyle çizdiğim üçgende arkadaşlar şurasının tabi 90 derece olduğunu unutmayın. Dikten dik çizilmiş. O zaman Öklit bağıntısı var. Yüksekliğin karesi eşittir P çarpı K diye P dediğimiz 2, K dediğimizde 6. Dolayısıyla x kare eşittir 2 kere 6'dan 12 gelecek. 12 dediğimizde 4 kere 3'tür arkadaşlar. X'i arıyorum ben. Her tarafın karekökünü alacağım. Dolayısıyla kare ile karekök birbirini götürecek. X kalacak. 4 de dışarı 2 olarak çıkacak. 3 kalacak. X'i 2 kök 3 olarak bulmuş oluyoruz. Bence bu güzel soru. Buna bir yıldız atalım. Ve 8. örneğimize bakalım arkadaşlar. ABC dik üçgen demiş. 3 tane diklik verilmiş. Öklit bağıntısı olacağı aşikar burada. 3'e 1 verilmiş arkadaşlar. ED dediğimiz 3. Şurası. BE dediğimizde 1. X'i soruyor arkadaşlar. Bakın burası 90 ise şurası da 90 oldu mu? Evet. Şimdi dikten dik inildi mi? İnildi. Öklit bağıntısını uygulayabilir miyim? Tabii ki. Şuraya da P diyeyim arkadaşlar. Yüksekliğin karesi eşittir 1 çarpı P. Yükseklik bak 3'ün karesi 9. 1 ile P'yi çarparsam P. P'yi dolayısıyla arkadaşlar kaç buldum? 9 olarak bulmuş oldum. Bakın AB uzunluğu 10 oldu. Anlaştık. Şimdi ben ne yapacağım? Burada X'e geçiş yapacağım arkadaşlar. X'e geçiş yapacağım. Şimdi ister Öklit bağıntıların özelliklerini kullanalım. İsterse de arkadaşlar benzerlik kullanalım. Hiç fark etmeyecektir. Hiç fark etmeyecektir. Hatta şöyle yapalım mı? Şöyle yapalım. Şurada bir Pisagor bağıntısı uygulayacak olursam, arkadaşlar, şunu şöyle yapalım. Bak şimdi şuradaki 3 şöyle. Şuradaki 3 arkadaşlar.
Nedir? 3 kere 1'dir ya. Bu da nedir? 3 kere 3'tür. Şuradaki 3'ler ortak ya arkadaşlar. Dolayısıyla burada da bir 3 olacak. Diğerlerinin karekökü açıyorum. Karelerinin toplamı. 3'ün karesi 9. 1'in karesi de 1. Dolayısıyla burası 3 kök 10 oldu. 9'da 1 toplayınca 10 oluyor ya. Dolayısıyla arkadaşlar şuranın yerine artık 3 kök 10 yazıyorum. Tamam. Şunlar kafa karışıklığı yapmasın. Bunları artık sildim. Tamam. Burası 3 kök 10 oldu. Şimdi arkadaşlar şuradaki küçük üçgende de bir Pisagor yaparsam 3'ün karesi 9. Bir daha 10. Dolayısıyla şurada da arkadaşlar ne oldu? Kök 10 olmuş oldu. Tamam. Kök 10 olmuş oldu. Şimdi bakın. Şurada da şuraya k diyecek olursam yüksekliğin karesi yani 3 kök 10'un karesi eşittir kök 10 çarpı k. Buradan 3'ün karesi ne yapar? 9. Kök 10'un karesi 10. 9 kere 10'dan 90 eşittir kök 10 çarpı k. Her tarafı kök 10'a bölecek olursam bunlar birbirini götürdü. Ne yapıyorum? Eşdenklikten kurtarmak için her tarafı kök 10'la çarpıyorum. Dolayısıyla 90 kök 10 bölü 10 gelecek eşittir k. 90'ı 10'a bölersem 9. Yani k dediğimiz arkadaşlar neymiş? 9 kök 10'muş. 9 kök 10'muş. Şurayı da yazdık. Şimdi şuradaki üçgende bir Pisagor bağıntısı yapacak olursam veya Öklit bağıntılarını kullanarak x kare eşittir şu çarpı tamamı yaparım. 9 kök 10 çarpı tamamı da 10 kök 10 olacak. X kare eşittir 9 ile 10'u çarparsam ne olacak arkadaşlar? 9 ile 10'u çarparsam 90. Kök 10 ile kök 10'u çarparsam 10. 90 ile 10'u çarparsam 900 yapıyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu 9 çarpı 100'dür. Her tarafın karekökünü alıyorum. Kare ile karekök birbirini götürdü. X kaldı. 9 dışarı 3 olarak çıkar. 100 de dışarı 10 olarak çıkar. Dolayısıyla 3 kere 10'dan x'i 30 olarak bulmuş oluruz. Tamam. 9'a bakalım şimdi arkadaşlar. ABC ve DBC birer üçgen demiş. 7, 6 ve 8. Bunlar şekil üzerinde verilmiş. X'i soruyor. Şimdi arkadaşlar bak dikten dikiniymiş. O zaman burada bir Öklit bağıntısı uygulayabilirim. Hatta şu BC kenarına ait bir Öklit bağıntısı uygularım. Şu çarpı tamamı diyorduk ama şuradaki EH uzunluğu bilinmiyor arkadaşlar. O zaman ben buraya ne diyeyim? X kullanılmış. Buraya da Y diyeyim. 8'in karesi eşittir X çarpı tamamı ne? X artı Y artı 7.
Anlaştık. Şimdi bunu hallettik. Şimdi arkadaşlar bak burası 90 ise şurası da 90 derece değil mi? Evet. Şimdi bak dikten dikten dik inilmiş. O zaman burada da bir Öklit bağıntısı yapabilirim. Şuradaki uzunluğa ait neydi özellik? 6'nın karesi eşittir. Şu çarpı şuraya kadar. Değil mi? Yani x çarpı x artı y gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. 8'in karesi nedir? 64. Değil mi? 64 eşittir. Bak şunu parantez içinde alsam. Fark eden bir şey yok ki. X ile x artı y şöyle dağıtma işlemi yapıyorum. Artı 7x. Fark etmedi ki bak x ile x artı y'yi çarptım. Bir de artı 7x dedim. Niye böyle yaptım? Anladın herhalde. 36 6'nın karesi 36'ya eşittir. X çarpı x artı y. Bak şuradaki x çarpı x artı y ifadesi şurada. Bu neye eşitmiş? 36'ya eşitmiş. Bundan dolayı yaptık. Yani 64 eşittir 36 artı 7x oldu. Bunu diğer tarafa atarsam 28 eşittir 7x. Her tarafı 7'ye böldüğüm takdirde x'i 4 olarak bulmuş olduk. Tamam. Evet. Şimdi finalde arkadaşlar bu sene üniversite sınavında çıkmış bir soruyla kapatalım. Bağlantı noktalarından uçlarına kadar olan kısımları mavi ve gri renkte olan özdeş iki makastan biri kapalı ve yere dik olarak şundan bahsediyor. Diğeri ise 120 derece açılarak duvara şekildeki gibi asılmıştır. Bakın bu şekilde. Bakın şu mavi kısmın uzunluğu neymiş? 9'muş. Şurası da 13'müş. Tamam. Bu makasların mavi kısımlarının uzunluğu 9 birim olup şekilde gösterilmiş. Her iki makasın mavi uçlarının yerden yükseklikleri eşit. Tamam. Yani şu mesafeyle şu mesafe birbirine eşit diyor. Tamam. Açık makasının gri uçlarının yerden yükseklikleri ise kapalı makasın gri uçlarının yerden yüksekliklerinden 13 birim fazladır diyor. Tamam. Buna göre makasın bağlantı noktasının bir gri uca olan uzaklığı nedir diyor. Bağlantı noktası dediği arkadaşlar şurası. Gri uç da şurası. Bu mesafeyi istiyor. Aradaki mesafeyi istiyor. Bakın şimdi şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar bu makasın uçları eşit değil mi? Eşit. 120 ise o zaman ne kaldı? Burası 30, burası da 30 değil mi? 30 30 120 üçgeni olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi bakın şurayı şöyle ben uzattığımı varsayın. Uzattığımı varsayın şimdi şöyle. Anlaştık. Şimdi şurası ne olacak? 30'u burada ya. 60 da burada olmayacak mı? Tamam şurası şimdi köşe olduğundan dolayı 90 derece arkadaşlar. Anlaştık. Şimdi şurası da tabii 90 derece. Şuradaki büyük üçgene bakınca, şu maviyle çizdiğim üçgene bakınca Şuradaki açımızda ne olacak arkadaşlar? 30 derece olmuş olacak. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuradaki mesafeyi bilmiyorum ya ben. Ne diyelim? A diyelim. O zaman bu makasın boyu A artı 13 ile de 9'u toplayınca 22 yapmaz mı? Makasın boyu A artı 2 22 yapar. Arkadaşlar makasın boyu aynı zamanda şuradan şurası değil mi ya? Değil mi? Evet. Dolayısıyla bu uzunluk A artı 22 olmuş oldu. A artı 22 olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar şuradan şuraya kadar olan mesafe, şuradan şuraya kadar olan mesafe aynı değil mi? Evet. Buradan buraya kadar olan mesafe A artı 9 değil mi? O zaman burası da A artı 9 oldu. Şimdi arkadaşlar şu üçgene, maviyle çizdiğim üçgene bakarsan 30'un karşısı A artı 9 ise 90'ın karşısı bunun 2 katı olması lazım. Bunun 2 katı ne? 2A artı 18. Yani şuradaki ifadenin A artı 22 ifadesinin 2A artı 18'e eşit olması gerekiyor. A'yı diğer tarafa atarım. 18'i diğer tarafa atarsam buradan A değerini 4 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Bizden ne istiyordu? Bakın şuradaki uzunluk isteniyordu. İlk başta yapmıştım ya. Şuradan şuraya kadar olan mesafe isteniyordu arkadaşlar. Değil mi? Zaten şurası yukarısı 9 değil mi? Hı. Bunun makasın tamamı boyu, bak A'yı 4 olarak buldum. Değil mi? Makasın tamamı, hatta şurada da yazmıştık ya A artı 22 idi. A'yı da 4 olarak buldum. 4 artı 22'den tamamı 26. 9'u burası. 9'u burası arkadaşlar. Demek ki şuradan şuraya kadar olan mesafesi ne olacak? 17 olmuş olacak. Çünkü 17 ile 9'u toplarsam 26 yapar. Dolayısıyla bizden istenen cevap 17 olmuş olacak. Doğru cevabımız B şıkkı. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.